Ve bir anda İlyas gol pozisyonunda Schumacher ve top ağlara gidiyor Büyük Bülent. Gol Büyük Bülent. Serhat. Serhat. Erdal'dan gelen topla Serhat buluşuyor. Ortayı yapıyor. Kafa ve top ağlarda gol. Kafa ve top ağlarda gol. Gol İlyas'tan. Kontrol. Hakan. Hakan. Hakan ortasını yapıyor. Uzak kale direğine doğru ve top ağlarda. Top ağlarda karşılaşmanın yirmi sekizinci dakikası. Ve Aykut. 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 Aykut ve karar penaltı. Ceza yayının dışında Simovic dikkatli. Aykut topun üzerine doğru geliyor. Aykut ve Simovic. Simovic topu kurtarıyor. Da çıkamıyor. Erdi, Hakan, Büyük Şenol, şutu ve top ağlarda. Gol Büyük Şenol. Karşılaşmanın yetmişinci dakikası. Dakika yetmiş, gol Büyük Şenol. Ve durum şimdi iki iki. Hakan, Oğuz. Oğuz, Oğuz uzaktan şut, top direkten dönüyor. Oğuz. Oğuz, Aykut, Oğuz, Oğuz ceza alanında. Oğuz, Aykut ve top ağlarda gol. Aykut ve top ağlarda gol, doksan birinci dakika. Aykut'un golüyle şimdi Fenerbahçe'nin...